Merhabalar, ben diyetisyen Asya Nazal. Bugün sizlere ketojenik diyet hakkında bilgi vereceğim. Ketojenik diyet aslında karbonhidratı sıfırladığımız ya da sıfıra yaklaştırdığımız, yani %10'luk bir karbonhidrat dilimi uyguladığımız, aslında yüksek yağ içeren, yine protein anlamında da biraz daha düşük protein içeren, sadece aslında yağ ağırlıklı bir beslenme modeli ketojenik beslenme. Ketojenik diyeti aslında biz nörolojik hastalıklarda daha çok uyguluyoruz. Genellikle epilepsi ya da işte demans, Alzheimer gibi hastalıklarda tedavi yöntemi olarak kullanıyoruz. Fakat hızlı kilo kaybı gibi durumlarda ya da çok ciddi morbid obezite dediğimiz hızlı kilo verilmesi gereken durumlarda da ketojenik diyete başvuruyoruz. Normalde vücudumuzda bir enerji işleyiş sırası vardır. Normalde karbonhidrat, yağ ve protein olarak ilerler. Yani aslında öncelikle karbonhidrat sindirilir, enerjiye dönüştürülür. Daha sonra yağlar, en son aslında kas dokusu dediğimiz proteinler sindirilmeye başlar. Ki zaten biz aslında kas dokusunun sindirilmesini hiçbir zaman istemeyiz. Ketojenik diyette aslında karbonhidratı çıkarttığımız zaman vücut öncelikle depolardan kullanmaya başlıyor. Karbonhidrat depoları, yani glikojen depoları dediğimiz depoyu kullanmaya başlıyor. Karbonhidrat depoları tükendikten sonra vücudumuz aslında ketosis dediğimiz biyolojik bir reaksiyona girer. Bu reaksiyon sonucunda da aslında metabolizmanın işleyiş, enerji işleyiş sırası değişmiş olur. Yani karbonhidrat değil de aslında ilk önce yağları yakmaya başlar. Şu şekilde ilerliyor. Yağ, protein ve karbonhidrat şeklinde. Zaten ketojenik diyette aslında vücuda karbonhidrat neredeyse alınmadığı için sadece yağlar ve proteinler yakılmaya başlıyor. Ketojenik diyette aslında yine kişiden kişiye göre değişmekle birlikte genellikle çok hızlı bir kilo kaybı gözlemliyoruz. Çünkü dediğim gibi vücut aslında karbonhidratı kestiğimiz zaman sadece yağ yakmaya başlıyor. Ve yağ yakıldığı zaman aslında görüntüsel anlamda yağın hacim olarak kütlesi daha fazla olduğu için, yani 1 kilo yağ mesela aslına bakarsanız 5 kilo vermiş gibi bir izlenim oluşturuyor. Aslında ketojenik diyeti biz sağlıklı bireylerde, yani sadece kilo vermek isteyen bireylerde uyguluyoruz ya da dediğim gibi nörolojik hastalığı olan bireylerde tedavi amaçlı uyguluyoruz. Onun dışındaki aslında diğer hani kronik rahatsızlığı olan diyabeti, tansiyonu veya işte kalp yetmezlikleri gibi farklı hastalıkları olan zaten hastalara asla önermiyoruz. Çünkü dediğim gibi aslında metabolizmanın var olan bir düzeni değiştirdiğimiz için aslında çok fazla da tavsiye etmediğimiz bir diyet. Ketojenik diyette aslında dediğim gibi en başta bahsettiğimiz gibi sadece yağ ağırlıklı. Protein yine tabii ki tercih ediyoruz ama şöyle anlatayım, bir tabak düşünelim aslında. Bunun 4'te 3'ünü yağ olarak kabul ediyoruz. 4'te 1'ini de protein olarak kabul ediyoruz aslında. Karbonhidratı aslında proteinlerin içinden almış oluyoruz. Mesela şöyle örnek vereyim. Birebir direkt karbonhidrat, yani ekmek, makarna, pilav gibi ürünleri zaten hiçbir şekilde bu diyette tüketmiyoruz. Karbonhidratı aslında görünmeyen kaynaklardan almış oluyoruz. Bunlar mesela süt ürünleri olabilir, işte ya da et ürünlerinin içinde de aslında bir miktar hani 6 gram kadar karbonhidrat bulunur. O yüzden hani protein ve süt ürünlerinden aslında biz karbonhidratı almış oluyoruz. Onun dışında görünür karbonhidrat, yani dışarıdan işte ekmektir, makarnadır, pilavdır gibi bu tarz ürünleri kesinlikle tüketmiyoruz.
Onun dışında tüketebileceğimiz seçenekler aslında genellikle yağ bazlı olduğu için omega 3'ler, omega 6'lar, balıklar özellikle, yüksek yağ içeren balıklar. Onun dışında avokado, işte zeytinyağı, ceviz, badem gibi yağ içeriği yüksek olan kuru yemişler. Daha çok aslında bunları tercih etmiş oluyoruz. Bahsettiğim gibi yine proteini kısıtlıyoruz aslında. Yani şöyle örnek vereyim. Bu diyette aslında bir öğle yemeğinde bir avucumuzun içi kadar bir et, tavuk ya da balık tüketiyoruz. Daha fazlasına aslında izin verilmiyor. Bu tabii kişinin kilosuna, boyuna, hani günlük alması gereken kalori ihtiyacına göre değişiyor. Ama normal bir bireyde, yani 60-70 kilo bir bireyde genellikle bir avuç içi kadar et, tavuk ve balık öğünlerde tercih edilmesini istiyoruz. Daha fazlasına izin verilmiyor. Özellikle aslında bitkisel yağlar bizim için daha önemli. Yani ketojenik diyeti uygularken aslında hayvansal kaynaklı yağları, örnek veriyorum işte kuyruk yağları, tereyağları veya işte kırmızı etlerin yağları gibi bu diyette aslında çok fazla tercih edilmiyor. Tereyağını yine belki kullanabiliriz ama diğer yağları aynı zamanda hani kolesterol anlamında ya da damar tıkanıklığına yol açmaması için biz bu diyette kullanmıyoruz. Daha çok aslında bitkisel kaynaklı yağlar, zeytinyağları olabilir, diğer avokado yağları olabilir, susam yağı gibi bu tarz yağların tercih edilmesini daha çok istiyoruz. Aklınıza takılan sorular varsa bizlere iletebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.